Crise européenne, il y a la crise de l'euro.
iki bin yedi seçim kampanyası için Libya'dan yasa dışı fon toplama ve suç örgütü kurmak suçlamasıyla beş yıl hapse mahkum edilmişti. Fransa'nın eski Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy gelecek hafta cezaevine girecek. yetmiş yaşındaki Sarkozy, savaş sonrası dönemde hapse giren ilk Fransız lider ve bir Avrupa Birliği ülkesinin hapse giren ilk eski devlet başkanı olacak. Daha önce de yolsuzluk ve nüfus ticareti suçlarından bir yargıca çıkar sağlama girişiminde bulunduğu için mahkum edilmiş, elektronik kelepçe takmak zorunda kalan ilk eski Fransız lider olmuştu.
Dans la capitale ou partout.
Sarkozy beş yıllık cezası için yirmi bir Ekim'de Paris'teki La Santé cezaevine gidecek. Sarkozy iki bin yedideki Cumhurbaşkanlığı seçim kampanyası için Libya'dan fon sağlamak amacıyla suç örgütü kurmadığını savunuyor. Mahkumluğuna itiraz ederken yeni bir yargılama yaklaşık altı ay içinde bekleniyor. Ancak hapis cezasının niteliği gereği temyiz süreci devam ederken cezaevine girmek zorunda. Sarkozy geçen hafta ise Paris'te dostlarını ve eski çalışma arkadaşlarını ağırladı. Veda partisi düzenlediği bildirildi. Sarkozy'nin cezaevinde kendisine ait bir hücresinin olacağı, günde bir saat egzersiz yapabileceği ve haftada üç ziyaret hakkına sahip olacağı belirtiliyor.